Merhaba sevgili İkizler Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyamıza katılıp hiç değilse emoji bırakan ve beğen tuşuna basan bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Şimdi bu hafta tabii ki isminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. İkizler Burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Güzel enerjilerinde gelmesini dileyelim arkadaşlar. Bu hafta Tea Leaf destesini kullanacağım. İkiye bölerek kullanıyorum. İkisinden de üçer tane çek, e, çekeceğim arkadaşlar. Fazla kalabalık bir deste, güzel bir deste, içeriği bol bir deste ama elime sığmıyor. O yüzden böyle ikiye bölerek anlatacağım. Şimdi ilk kısmı şöyle bir karıştıralım. İkizler Burcu. İkizler Burcu. İlk kartımız arkadaşlar tırtıl kartıyla beraber. Hmm, hmm, tamam. Şimdi bir konuya dair diyor ki önümüzdeki günler için büyük bir değişim geliyor diyor. Yani atıyorum işte X konusu hep şu, tek bir düzlemde gitmiştir ama yarın öbür gün başka bir yöne doğru kayacaktır. Bir konuda sıkışmış bir enerji vardır, onun açıldığına şahit olabilirsin. Yani bir şeyler değişime ve dönüşüme uğruyor. Yani bundan sonra bir kelebek olması gibi düşünebilirsiniz bunu sevgili ikizler burçları. Bir bakalım nasıl enerjilermiş bunlar. Çok kaydırmışım, şöyle siz de görün. İkizler Burcu. İkizler Burcu. Kılıç altılısı kartıyla bu kartın geleceğini biliyordum. Desteği elime aldım ve karıştırırken kılıç altılısı gözüme çarpmıştı ve zaten kılıç altılısı biliyorsunuz mesafeleri anlatır, uzakları anlatır, hareketi anlatır arkadaşlar. Yani ya bir seyahatiniz var ya hayatınızda gerçekten aşama kaydettiğiniz büyük bir değişiklik sizleri bekliyor gibi gözüküyor. Kiminiz için örnek veriyorum yurt dışı meseleleriyle ilgili olabilir, uzaklarla ilgili bir konuyla ilgili de yine bir değişim söz konusu olabilir. Alıştığınız, bulunduğunuz yerden, ortamdan farklı bir ortama doğru gitmekle ilgili de yine bir değişim, dönüşüm yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir kart daha seçelim.
Değnek üçlüsü kartıyla bu sanki birazcık da beklediğiniz bir gelişme gibi gözüküyor. Beklediğiniz bir haberin gelmesi. Atıyorum, o işte yurt dışına kabul edilmişim. O işte şu iş yeri beni kabul etmiş. Aa işte tatil, e, işte patrondan izin istemiştim. Ondan sonra bana izin vermiş, e, tatile çıkabileceğim. Bakın bu da bir hayatınızda değişim dönüşüm getirir. Ama tabii ki biz genel manasında e, arada mesafeler ya da yolculuklar da olsa da hayat yolculuğundan daha çok hayat mesafelerinden bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Beklediğiniz, umduğunuz güzel bir gelişme, haber gerçekleşiyor gibi ve bir e, hayat yolunuz ya da gerçek manada fiziksel bir yolunuz var. Büyük bir değişim, dönüşüm pozitif manada sizleri bekliyor hayatınızda sevgili ikizler burçları. İkinci karta gelecek olursak fare sıçan kartıyla birlikte. Hmm. Şimdi diyor ki biri ya sana karşı çalışıyor ya da arkandan çalışıyor. Dolayısıyla birazcık dikkat etmende fayda var. Bu fare enerjisiyle, sıçan enerjisiyle ilgili sevgili ikizler burçları. Herkese kolay kolay güvenme, herkese kolay kolay sırrını verme. Biri ya dediğim gibi aleyhine çalışabilir ya da arkandan iş çeviriyor olabilir diyor özellikle önümüzdeki günler için. Bir bakalım. Başrahip kartıyla Büyük Arkana Kule kartı. Şimdi bu kişiler özellikle evliliğin varsa ya da ciddi bir ilişkin varsa e, aranı bozmaya çalışan kişiler olabilir. Aile üyeleri, atalar, büyükler, anne, baba dediğimiz kişilerle aranı bozmaya çalışan kişiler olabilir. Ya da patron konumundaki kişi ya da kişiler ya da ne bileyim hoca, öğretmen dediğimiz kişilerle de yine aranı bozmaya çalışan bir takım enerjiler söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Ee, Bu kişilere önümüzdeki günler için birazcık dikkat etmenizde, birazcık gözünüzü açmanızda fayda var. Açıkçası biraz sizin için sıkıntılara sebep olabilirler. Baştan hani olabilecek olumsuz şeyleri de söylüyoruz ki her zaman mavi boncuk dağıtmadan ona göre önleminizi alın sevgili arkadaşlar. Herkese güvenmeyin vesaire vesaire. Birazcık çünkü seni sıkıntıya sokabilir dikkatli olmadığın takdirde. Bakın özgür iradeyle dikkatli olursan bu kuleyi tersine çevirebilirsin. Ama dikkatli olmazsan dediğim gibi çok böyle iyi niyetli olmayan kişi ya da kişiler var gibi gözüküyor. Ya işte otorite konumundaki kişilerle aranı bozmak için ya da ciddi ilişki ya da evliliğin varsa sevgili ikizler burçları. Bu enerjilere dikkat et önümüzdeki günlerde. Bu kısımdan son kartımıza bakalım. Barışma ya da uzlaşma konuları gündeme gelebilir önümüzdeki günlerde. Biri ya da birileriyle orta yolu bulmak gibi konular sevgili arkadaşlar.
Kupa sekizlisiyle arana mesafe girmiş, yine bir ya da birileri olabilir bu. Fikirsel olarak uzaklaştığın, ne bileyim belki de bir ayrılık yaşadığın, ne bileyim küstüğün bir arkadaşından örnek veriyorum. Böyle bir barışma, tekrar birleşme gibi durumlar yaşanabilir, gündeme gelebilir. Büyük Arkana Yıldız kartıyla beraber ilişkide açıkçası bir iyileşme, uzlaşı, hatta bu kişiyle gerçekten barışmayı istiyorsanız ve bu sizin duanız ve dileğinizse, çünkü bu mesafe içinize sinmeyen bir enerjisi, enerjisi aynı zamanda e, duanızın ve dileğinizle gerçekleştiği ama genel bağlamda e, bir yıldız enerjisiyle iyileşmeye ulaşıldığı, barışın olduğu, mesafelerin kapandığı bir süreç yaşanabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hani köprülerin kurulduğu, köprülerin tekrar e, hani yıkılmış köprülerin onarıldığı bir durum. İkinci bölümden de üç tane çekelim. İkizler Burcu. Ha, şimdi biraz böyle bir, böyle bir ferahlamış, ne bileyim eskiden çok taktığınız bir konuyu artık o kadar da takmamak, o kadar da kasmamak, birazcık daha az umursamak, daha pozitif belki de bakmak, yapıcı enerjiyle yaklaşmak gibi bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir bakalım. Ama ne olacaksa olacak gibilerinden mesela. Değnek yedilisi kartıyla bu bir şeye karşı çok fazlasıyla savunmalı olduğunuz bir durumla ilgili olabilir. Çok belki de aman hasar göreceğim, biri benim sınırlarımı aşıyor, biri haddini bilmiyor, biri hakkımı yemeye çalışıyor. Ya da işte sürekli bir mücadele halindeyim, sürekli bir kaos halindeyim. İşte benim bana karışamazsınız, sınırları geçemezsin vesaire. Belki de birileri tarafından çok fazlasıyla hani tırnak içerisinde hayatınızın taciz edildiğini düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ne bileyim sınırlarınızın e, e, aşıldığını düşünüyor olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde birazcık daha böyle bir rahat olacağınız, daha belki de bu açıdan bakmayacağınız, insanlarla sürekli bir mücadele halinde olmayacağınız, kılıç kahyası ile birlikte arkadaşlar, daha böyle daha uzak, daha böyle evet sınırları olan ama çok fazlasıyla Mücadeleci olmayan, sürekli kendini bir mücadelenin içerisine atmayan, e, insanlara işte şunu yapamazsın, bunu yapamazsın diye bir mücadeleye girmeyen, e, daha böyle görmüş, geçirmiş, dersini iyi çalışan, anlatabiliyor muyum? Araştırmasını iyi yapan, daha iyi anlayan karşı tarafı mesela örnek veriyorum, uzlaşamadığınız biri ise bu, biri ya da birileri ise, daha böyle anlayışın olduğu, mücadeleden ziyade anlayış, hoşgörü, çok takmama, önemsememe, biraz daha uzlaşı, biraz daha yumuşama gibi bir duygu durumu içerisinde olabilirsin. Biri ya da birileriyle birlikte ilgili sevgili ikizler burçları. Tüy kartı. Ha. Şimdi diyor ki bildiğin biri, tanıdığın biri diyor sevgili ikizler burçları fazla güvenme. Çünkü ya da çok bel bağlama. Çünkü bu kişi tam manasıyla ya çok dürüst olmayabilir ya da çok güvenilir olmayabilir. Yani hani onun ip, birinin ipiyle kuyuya, kuyuya inmek deriz ya. Ee, hani böyle şimdi şeyler var ya, e, dolandırıcılık olayları falan oluyor. Bir kişi olduğu gibi servetini veriyorsun. O bir bakmışsın kaçmış gitmiş. Ortada kalmışsın dımdızlak. Aynı öyle, öyle bir enerjide olmamak adına. Çünkü çok güven vermeyen ya da çok dürüst olmayan biri var etrafında diyor. Değnek dörtlüsü kartıyla kupa beşlisi. Özellikle e, örnek veriyorum arkadaşlar, bir aile üyesi gerçekleştirmediği bir şeyle atıyorum verdiği bir sözü tutmayabilir. Partner ya da partner adayınız varsa ne bileyim siz ondan hadi evlenelim diye bekliyorsunuzdur ama o henüz daha hazır değilim diyor olabilir. Birazcık böyle bir hayatınıza ya da bir iş yeri arkadaşınızla ilgili olabilir arkadaşlar bu. Hayatınızda sağlam temeli olan ya da olmasını istediğiniz kişiler, tamam mı? Ve buradaki kişi ya da kişilerin tam manasıyla açık, net, dürüst bir şekilde kartlarını ortaya koymaması, açık, net, dürüst bir şekilde beklentilerinizi en azından bir süre daha karşılaşmam, karşılamaması, tam manasıyla güvenilir bir enerji vermemesi gibi bir süreç olabilir. O yüzden hayal kırıklığına uğramamak adına kime, nerede, ne zaman, ne şartlar altında güveneceğini açıkçası alt mesaj olarak, alt metin olarak arkadaşlar size bir tavsiye niteliğinde kartlar karşımıza çıkarıyor. Ne bileyim kardeşinizle mesela tatil planı yaparsınız. Tamam hadi gel gidelim tatil vesaire. Bir bakmışsınız kardeşiniz caymış. Ee, ya da aslında o günü geçiştirmek için size öyle söylemiş. Böyle biraz hani sizde birazcık bir şeye sebep olabilir arkadaşlar. Bu duygusal boşluğa sebep olabilir. O yüzden her şeye çok fazlasıyla bel bağlamakta fayda var diye düşünüyorum nacizane. Son karta bakacak olursak fil kartı. Ya mental olarak ya da fiziksel olarak büyük bir yolculuk seni bekliyor diyor.
He, ama diyor bu yolculuk eninde sonunda seni daha bilge kılacak diyor arkadaşlar. Bakalım belki de kimileriniz eğitim öğretim hayatınız için farklı bir ülkeye, farklı bir şehre gidebilirsiniz. Kılıç Şövalyesiyle Kader Çarkı. Bakın çok güzel bir haberiniz var önümüzdeki günlerde. Çok güzel bir fırsatınız var. Dışarıdan hızla size doğru geliyor. Bu bir yolculuk, ya bir hayat yolculuğu ya da gerçekten fiziksel bir yolculukla ilgili bir fırsat. Ve bu yolculuğa çıkıyorsunuz ve gerçekten kartta da dediği gibi arkadaşlar, bu yolculuk size sizi daha bilge kılacak. Hayatınızda müthiş kader çarkı ile birlikte pozitif manada değişimler ve dönüşümler başlıyor gibi gözüküyor. Bu macera ya da yolculukla birlikte sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.